Samimi Haber'de İslam Memiş'le Paranın Şifresi. Samimi Haber ekranlarından hepinize mutlu haftalar diliyoruz. Her pazartesi olduğu gibi yine bugün de Paranın Şifresi programında finans analisti İslam Memiş bizlerle. Yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi haftalar, iyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ederim. Yeni haftada piyasalara baktığımız zaman haftaya sanki karışık bir seyirle başladı. Neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınız nedir?
Bu hafta küresel piyasalarda önemli bir veri akışı yok. İç piyasalara odaklandık. İçeride iki önemli gelişme beklediğimi söyleyebilirim. Birincisi Sayın Cumhurbaşkanı'nın 12 yıl aradan sonra Irak ziyareti ve buradan vereceğim mesajlar. Tabii Sayın Cumhurbaşkanı Hamas Siyasi Büro Başkanı İsmail Haniye'yi Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nde kabul etmişti. Burada bir takım görüşmeler yapmıştı ve Ortadoğu liderleriyle bu görüşme öncesinde bir toplantı gerçekleştirmişti. Ancak 14 Nisan'da işte Dışişleri Bakanı, Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı gibi, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler gibi, Bakan Yardımcısı, İçişleri Bakan Yardımcısı Münir Karaoğlu gibi isimlerle orada Irak'ta bir ön görüşme yapıldı. Buradan verecek mesajlar oldukça önemli olacaktır. Yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın Orta Doğu'ya dair, İsrail'e dair, Gazze'ye dair <clears throat> vereceği mesajlar <clears throat> bence oldukça önemli olacaktır. Dış politika tarafında Türkiye önemli bir adım atmaya hazır. Bütün dünya bunu yakından takip edecek ve manşet yapacak gibi duruyor. Türkiye'nin dış politika tarafında bir planı var. Bu planda özellikle Amerika tarafında, İsrail tarafında ciddi bir yankı bulabilir diye ben tahmin ediyorum. O yüzden bu haftaki Irak tarafından gelecek açıklamalar benim için oldukça önemli olacaktır.
Yine Rusya-Ukrayna tarafında olduğu gibi arabulucu mu yoksa burada başka bir birleşmeden söz edebilir miyiz acaba?
Yani Türkiye Ortadoğu tarafında bir şeyler planlıyor ama bu planın arkasında net bir söylemde bulunmak zor. Yani burada bir şey planlanıyor ama dünyada yankı uyandıracak, yeniden dış politikayı şekillendirecek, Orta Doğu'daki rolünü tekrar farkındalık yaratacak bir gelişme olacağını ben tahmin ediyorum. Oradan gelecek mesajlar bugün oldukça önemli olacaktır. Diğer yandan Perşembe günü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası saat 14'te Perşembe günü faiz kararını açıklayacak. Piyasaların genel kanısı Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faizlerde bir değişiklik yapmayacağı yönünde. Bizim beklentimiz de bu yönde. Merkez Bankası'nın kararı da bu haftanın ikinci ana başlığı olacaktır. Bu hafta dışarıya değil içeriye odaklanacağız ve içerideki gelişmeleri biraz daha takip edeceğiz. Yatırım araçlarına baktığımız zaman tek tek Borsa İstanbul 100 Endeksi 9820 puan yükselişle haftaya başladı. O 9700 psikolojik direncinin yukarı yönlü kırıldı. %1.28 puanlık bir yükseliş var. Orta ve uzun vadeli pozitif beklentimiz devam ediyor ama tekrar sert dalgalanmalara hazırlıklı olmak lazım.
Borsa tarafında bir de şöyle bir haber girişi var. Borsada son bir ayda özellikle ya da 3 haftada, yani seçimlerden sonra özellikle altını çizelim. 1 milyar dolarlık bir yabancı tarafından hisse alımı gerçekleştirilmiş.
Evet.
Bu da yükselmesine sebebiyet veriyor dolayısıyla, değil mi?
Tabii yabancı yatırımcıların ufak da olsa giriş yapması piyasaları tabii ki olumlu yönde destekliyor.
Hı hı.
Yabancı yatırımcıların girişleri biraz daha hızlanabilir. Politika faizi tam istedikleri gibi, işte diğer yandan Türkiye ekonomik koşulda onların istediği gibi bir hamle gerçekleştirmeye devam ediyor. Haliyle onların giriş yapması gayet tabii ve doğaldır. Özellikle Türkiye'nin kredi notuyla alakalı bir not artırımı da beklediğimi ifade etmek isterim.
Hı hı.
Mayıs ayı içerisinde veya ay sonuna kadar bu not artırımları gelebilir diye tahmin ediyorum. Borsada orta ve uzun vadedeki beklentim pozitif yönde devam etmekte. Ama kısa vadeli satışlar yine dikkat etmekte fayda var.
Peki altın tarafında bir seyir hali bir aşağı yönlü olmaya başladı. Peki bu hafta bir işte alım fırsatı sunar mı bu düşüşler?
Evet. Geçen haftaki yayınımızda da ifade ettiğim gibi çok hızlı yükseldi gram altın ve ons altın. Bu tarafta teknik olarak bir düzeltme yapması lazım.
Hı hı.
Haftaya altın ve gümüş fiyatları düşüşle başladı. Ons altın şu anda %1,5 düşüşte 2357 dolar seviyesinde. Yine birkaç haftalık süreç içerisinde 2300 dolar seviyesinde altını test edebilir. 1 Mayıs tarihinde Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz kararı var. Burada önemli bir etkileşim olabilir. Ama kısa vadede bir düzeltme hareketi yapması gerekiyordu. Şu anda bu düzeltme hareketlerini takip ediyoruz. Gram altın <coughs> serbest piyasalarda, kapalı çarşı piyasasında 2582, 2607, biraz daha 2600 lira seviyesinin aşağısında açılış yapılabilir. Burada da 2500 lira destek seviyesini takip ediyor olacağım. Gram altın yatırımcısı ons altını takip etmeli. Kısa vadeli geri çekilmelerin çok kalıcı olacağını ben tahmin etmiyorum. Mutlaka teknik olarak aşağı yönlü bir düzeltme yapacaktır.
Hı hı.
Ama orta ve uzun vadede yaz aylarında, düğün sezonunda, Temmuz, Ağustos gibi 3000 lira seviyesi yine radarımızda olmaya devam edecek. Yine yıl sonunda 3500 lira seviyesini bekliyor olacağız. Hem dolar tarafındaki yükseliş beklentim hem ons altın tarafındaki 2600 devamlı 3000 dolar seviyesine kadar yükseliş isteği bu öngörümü doğrulayabilir. O yüzden altın fiyatlarında yaşanan geri çekilmeler bir alım fırsatı olarak ön planda durmaya devam edecek önümüzdeki birkaç haftalık süreçte.
Gümüşün ons fiyatı 27,68 dolar, %3,5 satıcılı. Burada 26,50 dolar destek seviyesini takip ediyor olacağım. Gümüşün gram fiyatı şu anda 29,07 lira seviyesinde. Burada da 28,50 lira seviyesini destek seviyesi olarak takip edeceğim. Gümüş altına kıyasla biraz daha negatif etkilendi. Bu da şu demek oluyor. Altına kıyasla gümüşün oldukça ucuz olduğunu da gözlemliyoruz.